Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Tarık KÖKSAL. Bugün sizlerle kesir problemleriyle alakalı birkaç örnek yapacağız. Tabii bu alıştığımız derslerde çözdüğümüz işte bir elmanın 2 bölü 3'ünü Ali yedi, 1 bölü 7'sini Ahmet yedi, geriye kaçta kaçı kalmıştır ki tarzında sorular değil. Biraz daha farklı sorular çözmeye çalışacağız. Sizlere farklı tarzda ya da yeni nesil tarzda diyebileceğimiz kesir problemlerini göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii içlerinde çok kolay olan sorularımız da var. Çok düşünmemiz gereken sorular da karşımıza çıkacak. Hızlı bir şekilde kesir problemlerinin, yeni nesil kesir problemlerinin uygulamalarına bakalım arkadaşlar. Bu arada canlı sohbet kısmı açık olacaktır. Oradan sorulara hızlı bir şekilde cevap verebilirsiniz ya da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ya da herhangi bir sormak istediğiniz soruyu oradan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. <clears throat> Birinci sorumuz. M ve N birbirinden ve sıfırdan farklı iki doğal sayıdır. M büyüktür N'den. M bölü N bölü N bölü M işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye söylemiş bize arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözmek için deneme yanılma yoluna gidebiliriz arkadaşlar. Ama bu soruyu çözmek için şundan faydalanalım. Yani burada bir bölme işlemi var. Biz bunu bir şöyle bir görelim arkadaşlar. M bölü N bölü N bölü M verilmiş. Biz bunu işlemini bir yapalım, ne göreceğiz? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk arkadaşlar. M bölü N çarpı M bölü N. Bunu da çarparken şöyle arkadaşlar, üslü ifadelerde bildiğimiz örneğin 5 çarpı 5 neye eşittir arkadaşlar? 5 üssü 2'ye eşitti. Bu bilgiye eşitti. Şimdi burada tabii bu biraz daha 7. sınıf seviyesine geçebilecek tarzda bir soru aslında. Şimdi M çarpı M, M ile M'yi çarparsanız aynı şurada olduğu gibi 5 ile 5 çarptığınızda nasıl 5'in karesi yazıyorsak M ile M'yi çarptığımızda da M'nin karesi olacaktır. Aynı mantıkla N ile N'yi çarptığımızda da N kare olacaktır arkadaşlar. Yani bu işlemimizin sonucu M kare bölü N kare olacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra şıklardan olamazı sormuş bize. Nasıl bulacağız onu konuşalım arkadaşlar. Hemen bir 3-4 tane bildiğimiz sayının karelerini bir yazalım isterseniz. Şurada 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9'dur. 4'ün karesi 16'dır. 5'in karesi 25'tir. 6'nın karesi 36'dır. Bu kadarı yeterli sanırım. <clears throat> Şimdi burada bir bilgi var. M sayısı N'den büyük olduğunu söylüyor. Yani yukarıdaki arkadaşımız aşağıdakinden büyük olacak. Öyleyse mesela hemen A şıkkını eleyebiliriz arkadaşlar. M neden eleyebiliriz? M büyüktür N demiş. M N'den büyük ise M'nin karesi de N'nin karesinden büyüktür arkadaşlar. Yani pay kısmında daha büyük bir sayı yazması gerekiyor. Ama burada pay kısmında bir, payda da 2 yazdığı için A şıkkı olamaz dedik. 16 bölü 9 olabilir gibi duruyor. 25 bölü 4 olabilir gibi duruyor. 4 bu da olabilir gibi arkadaşlar. Neden? Çünkü 4 sayısı aslında 4 bölü 1'dir arkadaşlar. Şimdi burada mesela 16 bölü 9 olabilir mi? Ona bakalım arkadaşlar. M'nin karesi 16, N'nin karesi 9. Bakın M, N 16 bölü 9 olabilir. Çünkü karesi 16 olan sayımız var. Karesi 9 olan sayımız var. Aynı mantıkta bakın 25 bölü 4. Karesi 25 olan sayımız var mı? Evet, o da var. Karesi 4 olan sayımız var mı? Evet, o da var. Bu 4 için de 4 bölü 1 olarak göreceğiz dedik. Karesi 4 olan sayımız var. Karesi 1 olan sayımız o da mevcut. Burada A şıkkını direkt olamaz diye dedik. Mesela şöyle bir şey de olamaz arkadaşlar. Bu sorunun cevabı. <clears throat> Örneğin bir E şıkkı ekleyecek olsaydık buraya. Bir E şıkkı ekleyecek olsaydık 13 bölü 5. Mesela bu da olamazdı. Neden derseniz 13 sayısı hiç kimsenin karesi değil arkadaşlar. Bakın 9 3'ün karesi, 16 4'ün karesi, 13 bir şeyin karesi değil. Aynı şekilde 5 de herhangi bir şeyin karesi olmadığı için cevabımız bu da olurdu yani. Bunu da söylemiş olalım. Birinci sorumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. <clears throat> 8 tane ekmeği bulunan bir dönerci kaç kişiye yarım ekmek döner satabilir demiş bize. Bu kolay bir soru arkadaşlar. Diğerlerine nazaran. 8 tane tam ekmeğimiz varmış.
Tam ekmeğimiz var. Kaç kişi yarım ekmek döner? Bunu mantıken çözebiliriz. Çok kesir problemlerini bilmeye gerek yok aslında. 8 tane tamımız var. Bir taneden 2 tane yarım ekmek döner çıkıyorsa 8 taneden tabii ki nedir? 16 tane yarım ekmek döner çıkacaktır arkadaşlar. Peki bunun işlemi nasıldır? Onu da göstereyim arkadaşlar. 8 bölü 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Neden? Çünkü biz kaç tane yarım ekmek döner çıkar diye sormuş bize. Biz burada porsiyonlarımız yarım ekmek 1 bölü 2 olduğu için 8'i 1 bölü 2'ye böleceğiz. Bu da 8 çarpı 1 bölü 2'yi ters çevirirsek 2 bölü 1'dir. Paydadaki 1'i silebiliriz. 8 kere 2 16 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şansımıza kolay bir soru denk geldi arkadaşlar. Hemen 3 numaralı soruyla devam edelim. Aşağıdaki sayılardan hangisi sıfırdan farklı bir doğal sayıya bölündüğünde sonuç o doğal sayıdan daha büyük olur demiş. İlginç. Aşağıdaki sayılardan hangisi sıfırdan farklı bir doğal sayıya bölündüğünde, bir doğal sayı yani 5'e böldüğümüzde cevap daha büyük bir şey çıkacak. <clears throat> 254 bölü 255, 64 bölü 25, 199 bölü 101 ya da 3 bölü 2. Bunu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim daha doğrusu. Onun üzerinden konuşalım. Biz mesela 24'ü 3'e böldüğümüzde 8 çıkıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? 24 sayımızdı. Sonuç kaç çıktı? 3'e böldüğümüzde 8 çıktı arkadaşlar. Bir de 24'ü şuna bölelim. 24'ü 3'e değil de 1 bölü 3'e bölelim. Bunun cevabı kaç çıkar arkadaşım? 24 çarpı 3 bölü 1, 24 bölü 1 olur. 24 çarpı 3, 72. Bakın 24'ü 3'e böldüğümde 8 çıktı. 24'ü 1 bölü 3'e böldüğümde kaç çıktı arkadaşım? 72 çıktı. Hemen iki örnek daha yapayım. Sonra da cevabı hemen gösterelim. 24'ü 3 bölü 2'ye bölelim. Bir de 24'ü 2 bölü 3'e bölelim arkadaşlar. 24'ü 3 bölü 2'ye bölsek ne oluyor bakın. 24'ü <clears throat> 24 çarpı 2 bölü 3 o da eşittir. Payda da gizli 1 var. 48 bölü 3'ten cevap 16. Bakın cevap 24 sayımız 3 bölü 2'ye böldük. Cevap 16 çıktı. Bir de 24'ümüzü 2 bölü 3'e bölelim arkadaşlar. O da ne olur? 24 çarpı 3 bölü 2 gizli 1 72 <clears throat> bölü 2'den cevap 36 çıkacak.
Evet, bazılarımız görmüş olabilir. Bakın, bir tam sayıyı ya da herhangi bir sayıyı. Bakın şu kesirimiz nasıl bir kesir? Özellikle cevabın daha büyük çıktıklarını konuşalım. Cevap ne zaman daha büyük çıkıyor? Bakın, bir tam sayıyı basit bir kesire böldüm. Cevap büyük çıktı. Bir tam sayıyı basit bir kesire böldüm. Cevap daha büyük çıktı. Bir tam sayıyı bileşik kesire böldüm. Cevap küçüldü. Bir tam sayıyı bir doğal sayıya böldüm. Cevap küçüldü. Yani 24'ten 8. Ama 24'ü bir basit kesire böldüğümüzde cevap ne yaptı? Daha büyük bir şey çıktı. Yani burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sayıyı basit bir kesire bölerseniz cevap daha büyük olacaktır. Yani sayıyı böldüğünden sonuç doğal sayıdan daha büyük olur demiş. Bakın bu bileşik bir kesir. Bu bileşik bir kesir. 3 bölü 2 bileşik bir kesir ama 254 bölü 255 basit kesir. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Yani herhangi bir sayıyı basit kesire bölerseniz cevap daha da büyük çıkacaktır arkadaşlar. Hemen kolay bir soru geldi arkadaşlar. Onu çözelim karşımıza. Bunu çok uzatmaya bile gerek yok açıkçası. <clears throat> Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda bize diyor ki 1 tam 1 bölü 2'yi 1 tam 1 bölü 3'e bölerseniz cevap kaç çıkar? 1 tam 1 bölü 2 bölü 1 tam 1 bölü 3. Kesirlerde bölmeyi nasıl yapıyorduk? Bir de tam sayılı kesirlerde olduğu zaman bölmeyi nasıl yapıyorduk? İlk önce arkadaşlarım verilen tam sayılı kesirleri bileşiğe çevireceğiz. Yani 1 kere 2 2, bir de burada var. 3 bölü 2 bölü 4 bölü 3. Verilen tam sayılı kesiri bileşiğe çevirdik. Buradan sonra takla attırma işini yapacağız. Yani 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 4. O da eşittir 9 bölü 8. Bakıyoruz arkadaşlar, şıklarda var mı? Şıklarda 9 bölü 8 yok. Bu da neye eşit? 9'un içinde 8 kaç kere var? 1 kere var. 1 tam 1 bölü 8 olarak karşımıza çıktı. Yani cevabımız Ceyhan imiş arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuzu da bitirdik. Gelelim beşinci sorumuza.
Bir sözel anlatımlı bir sorumuz. Maddeleri var. Mehmet Hoca öğrencilerinin sağlıklı beslenmesi için 8 tane muz almıştır. Elimizde 8 tane muzumuz var. Her bir öğrencisine bir muzun 3/4'ü büyüklükte muz dağıtıyor. Yani bir tam muz vermiyor. Bir tamdan daha az muz veriyor. O zaman bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Demek ki öğrenci sayısı 8'den fazla. Yani yetmiyor. Birer tane verseydi herkese 8 kişiye yeterdi ama birden az veriyorsa demek ki öğrenci sayısı 8 taneden daha fazla. Mehmet Hoca, şunun altında çizelim. Şurası da önemli. Mehmet Hoca tüm öğrencilerine muzu dağıttıktan sonra kendisine bir tam muzdan az miktarda muz kaldığını görüyor. Ona da bir tamdan az kalmış. Yukarıdaki bilgilere göre Mehmet Hoca'nın sınıfında kaç öğrenci vardır demiş arkadaşlar. Şimdi 8 <clears throat> her bir öğrencisine 8 tane muzumuzu, her bir öğrencisine bir muzun 3/4 büyüklükte muz dağıtıyor. Burada ve kendisine bir tamdan az muz kalıyormuş. Orası da önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Biz de hemen onun üzerinden işlemimizi yapacağız, düşüneceğiz. Evet arkadaşlar, sizlerden de fikirler bekliyoruz açıkçası. Nasıl yapabiliriz bu soruyu? Şimdi 8 tane muzumuz var. Hatta çizebiliriz arkadaşlar bunu. Biraz daha olayı görselleştirme açısından. <clears throat> 8 tane muzumuz var. Mehmet hocamıza en son şu kadarcık bir parça kaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada soruyu çözmemizi sağlayacak olan net bilgi her öğrencisine 3/4 büyüklükte muz verdi. Yani muzu 4 parçaya bölmüş, 3'ünü birilerine vermiş. 4 parçaya bölmüş, 3'ünü birilerine vermiş. İsterseniz bunu şekil üzerinde çizmişken şekil ile yapalım. Yani buraları 4'e bölelim. Her bütünümüzü 4'e bölelim. Ve her öğrencimize 3 dilim verdiğimizi unutmayalım. Şimdi burada 4, şuraya yazalım istersen. 3/4'ü demek, yani bir muzun 3/4'ü demek, 4 dilime ayır, ayır, 3 dilimi öğrenciye Ver demek istiyor. Şimdi biz şöyle yapacak olursak. Şimdi biz burada 4 dilimimiz var. Burada 4 dilimimiz var. Burada da 4, burada da 4, burada da 4, burada da 4, burada da 4. Sonuncusunda da 4 tane var. Onu işlemde soruda karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar, çünkü buradan öncesi hepsi öğrencilere dağıtılıyor. Buradaki bir kısmını öğretmenimiz alacak. Bir kısmını da bizde kalacak. Şimdi bunu hemen şöyle yapalım. 4 dilim burada var. 4 dilim burada, 4 dilim burada, 4 dilim burada, 4 dilim, 4 dilim, 4 dilim. Toplam 4, 7, 28 dilim. Sonuncusu hariç. Sonuncusu hariç. 28 dilimimiz var. Her öğrenciye 3 dilim veriyorsak 28 dilim kaç kişiye yeter? Kaç kişiye yeter arkadaşlar? Hemen 28'i 3'e bölelim. 3, 9, 27, 1. Şimdi burada ne anladık? 9 kişiye yetti. Bir dilim ne yaptı arkadaşım? Bir dilim arttı. Şimdi 9 kişiye verdik. Bir dilim arttı. Bakın şurada bir cümle daha var. Diyor ki Mehmet Hoca tüm öğrencilerine muzu dağıttıktan sonra kendisine bir tam muzdan az miktarda muz kalmıştır. Yani bir tam muzdan az kaldı. Şimdi şunu alalım buraya getirelim. Burada bir dilimimiz artmıştı. Bir dilim muzumuz elimizde var. Bir dilim. Bir de en son ayırmıştık ya arkadaşlar. En son ayırmıştık ya. Her öğrenciye 3 bölü 4'ü yani 3 dilim veriyorsak, her öğrenciye 3 dilim veriyorsak, her öğrencimize 3 dilim veriyorsak, bir dilim kalmıştı. Buradan 2 dilimi de öğrenci için alırsak toplam kaç öğrenciye vermiş olduk bu sefer? 10 kişi ya da 10 öğrenci. Şeye de uydu çocuklar. Bakın son maddeye. Bir tam muzdan az miktarda muz kaldı. Şu ikisi de kime kaldı? Mehmet hocamıza kalmış oldu. Bakın iki dilim de Mehmet Hoca'ya kaldı. Bizden ne soruyor? Mehmet Hoca'nın sınıfında kaç öğrenci vardır? 10 öğrenciye muz yettiğine göre demek ki 10 tane öğrencimiz varmış arkadaşlar. Evet, devam edelim 6. soruyla arkadaşlar. 6. sorumuz da şu şekilde. 1 bölü 2, 8 bölü 5, 3 bölü 2, 1 bölü 3, 2 bölü 5. Yukarıda kesirlerden seçilebilecek iki tanesinin birbirine bölümü en çok kaç olabilir? En çok kaç olabilir demiş. Burada biraz önce anlattığım aslında şu bilgiyle, hani basit kesire böldüğünüzde büyük çıkıyordu ya arkadaşlar. Herhangi bir şeyi basit kesire böldüğünüzde cevap daha büyük çıkar.
Şimdi burada cevabın büyük olması lazım. Şöyle yazalım. Cevap büyük olsun istiyor sizden. Yani iki tane sayıyı birbirine böleceğiz ve cevap büyük çıkacak. Nasıl çıkar bu arkadaşlar? Hemen onu konuşalım. Cevabın büyük olmasını istiyor bizden. Bir A sayısını böldük bir B sayısına. Herhangi bir A sayısını B sayısına böldük arkadaşlar. Ne olur onu konuşacağız. Şimdi bu bölme işleminin sonucunun çok büyük olması isteniyor bizden. Büyük çıksın diyor. En çok kaç olabilir diyor. Şimdi sayılara bakmadık. Buradaki genel mantığını bir düşünelim diye. Bir bölme işleminin sonucunun büyük olmasını istiyorsak arkadaşlar, bölünen sayı çok büyük olması gerekiyor. Bölen sayının ise olabildiğince küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Yani çok büyük bir sayı çok küçük bir sayıya bölerseniz cevap büyük çıkacaktır. Yani bizden aslında burada şu sayıları sıralamamızı istiyor. 1 bölü 2, 8 bölü 5, 3 bölü 2, 1 bölü 3 ve 2 bölü 5 sayılarını sırala diyor. Bunların en büyüğünü ve en küçüğünü bul ve cevaba ulaş demek istiyor soru bizde. Burada sıralama yapmak istiyorsak hemen paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Sıralama yaparken ya paydayı ya payları eşitlesin. Farklı farklı taktiklerimiz var ama en kolayı payda eşitlemek. 2, 5, 2, 3, 5 bunları kaçta eşitleriz? Tabii ki de 30'da eşitleriz. Bunu 15'e çarparsak bunu 6 ile. Tabii burada mesela 1 bölü 2 küçük bir sayı, 8 bölü 5 daha büyük de 3 bölü 2 daha büyük müdür onu bulmamız lazım. Bunu 15'e genişletiyoruz. Bunu 10 ile genişletiyoruz. Bunu da 6 ile genişletiyoruz. Hemen genişletilmiş hallerini bulalım. 15 bölü 30, 6 kere 8 48 bölü 30, 45 bölü 30, 10 bölü 30 ve 12 bölü 30. Burada şu mantığımıza bakacak olursak, bölme işlemimizin sonucunun çok büyük çıkmasını istiyorsak büyük sayıyı küçük sayıya böleriz. Buradaki en büyük sayımız kim arkadaşlar? 48 bölü 30 yani 8 bölü 5. En küçük sayımız kim arkadaşlar? Buradaki tabii ki 10 bölü 30 olan 1 bölü 3 sayısı. Şimdi en büyük ve en küçük sayıları bulduk. Buna göre ne diyor? Bölümü en çok kaç olabilir? Bu ikisini yaparsak en çoğunu buluruz. Yani 8 bölü 5 bölü 1 bölü 3. O da ne eşittir arkadaşlar? Birinciyi aynen yazarız. İkinciyi de ters çevirip çarparsak 3 kere 8 24 bölü 5 olacaktır cevabımız arkadaşlar. Bakıyoruz 35 bölü 3 38 bölü 5 cevabımız Ceyhan'da 24 bölü 5 varmış arkadaşlar.
Evet, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Buradaki genel mantık ama önemli arkadaşlar. Büyük bir herhangi bir sayıyı basit kesire bölerseniz cevap büyür. Bileşik kesire bölerseniz cevap küçülür şeklinde düşüncemiz olabilir. Hemen gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Pastırma almaya giden Erdal Bey ile satıcı arasında geçen diyalog aşağıdaki gibidir. Elinizdeki pastırmanın yarısını keser misiniz? Satıcı yarısını keserim ama sonra fazla gelir deyip onun da yarısını demeyin. O zaman şöyle diyeyim. Önce ikiye bölecekmiş gibi çizik atın. Çizik attığınız kısmın sol tarafının 3'te 2'sini bana verin. Ben size onun da yarısını vereyim. Bitince gelir alırsınız tekrar. Buna göre Erdal Bey başlangıçtaki pastırmanın kaçta kaçını almıştır demiş arkadaşlar. Tekerleme gibi iki pazarcı ile satıcı arasında geçen muhabbet böyleymiş. Ha, bu arada bu soruyla neyi görmüş oluyoruz arkadaşlar? Matematik nerede işimize yarar derseniz böyle kasap olursak eğer içimizde kasap olanlarımız olursa karşımıza bu şekilde bir müşteri gelebilir. Ya da siz müşteri olarak bir kasabın karşısına giderseniz böyle bir tarif edebilirsiniz. Burada şimdi başlangıçtaki pastırmanın kaçta kaçını almıştır diye soruyor. İlk ikisinde bir genel hikaye anlatımı var. Pastırmanın yarısını, yani bir şey istiyor. Satıcı da başka bir şey söylüyor. Sonra da diyor ki satıcı, pardon Erdal Bey, o zaman şöyle diyeyim. Önce ikiye bölecekmiş gibi çizik atın. Çizik attığınız kısmın sol tarafının 3'te 2'sini bana verin demiş. Ben size onun da yarısını vereyim. Bitirince gelir tekrar alırsınız. Şimdi bunu işlemlerle yapabiliriz arkadaşlar ama şekil üzerinden çözmek çok daha kolay olacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şekil üzerinden nasıl çizeriz? Hemen şu şekilde büyük bir pastırma yapalım arkadaşlar. Bu bizim pastırmamız olsun. Bunu böleceğiz. Yani şurada anlatılana göre. Erdal abi ne demiş? Önce ikiye bölecekmiş gibi bir çizik atın diyor. İkiye bölecekmiş gibi çizdik. Çizik attığınız kısmın sol tarafının 3'te 2'sini bana verin. Şuraya sağ diyelim. Hatta şekli şöyle çevirelim. Tam şeyle uygun olsun. Sol tarafı, evet, şöyle yaptığımızda tam bize uymuş oldu. Çizik attığınız kısmın sol tarafının 3'te 2'sini bana verin. Şimdi sol taraf burada. Bu sol tarafın 3'te 2'si, yani sol tarafı 3'e böl diyor. İkisini bana ver diye istiyor. Bunu kim istiyor? Erdal bunu istiyor. Erdal burayı istiyor.
Satıcı ne diyor? Ben size onun yarısını vereyim diyor. Yani yeni bir şey tekliyor. Bu Erdal'ın istediği, tüm pastırmadan Erdal'ın istediği bu kadar. Ama satıcı ne diyor? Ben diyor sana bu senin iki dilim istiyorsun ya diyor. Ben bunu vermeyeyim, bunun yarısını vereyim. Bunu da satıcı veriyor. Satıcının tavsiyesi bu. Sonra bitince gelir tekrar alırsınız diyor. Şimdi buna göre satıcıdan bu alınan kısım burası. Satıcının tavsiyesi üzerine alınan kısım burası. Hikayemiz uzun bakın. Yeni nesil tarzda sorularda, LGS tarzı sorularda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz kalabalık hikayesini anlatıyor. Okuduğunu anlamayı gösteriyor bizim için. Burada bizden istediği şey şu yeşille boyadığım kısmın tüm pastırmanın kaçta kaçı olduğudur arkadaşlar. Bunu da yapmak için şu bilgiyi 5. sınıftan da çok iyi hatırlayacağınıza eminim. Kesir modelleme işlemlerinde ya da çizimlerinde her bir parçanın eşit boyda olması gerekiyordu. Şu üç parça bakın birbiriyle aynı ama şuradaki arkadaş aynı büyüklükte değil. Onu da aynı yapmak için ne yapıyoruz? Şu şekilde uzatıyoruz. Bunu yaptığımızda cevap kendiliğinden ortaya çıktı arkadaşlar. Nasıl çıktı derseniz, alınan kısım bizden soruyor ya, Erdal Bey başlangıçtaki pastırmanın kaçta kaçını almıştır? 8 parçada birini almıştır. Pardon, 2, 4, 6, 6 parçada biri. Yani 1 bölü 6'sını buradaki arkadaş neye karşılık geliyor? 1 bölü 6'ya karşılık geliyor arkadaşlar. Cevabımız da 1 bölü 16, 1 bölü 12, 1 bölü 9, 1 bölü 6 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bakın bu soruyu deneme sınavında karşınıza çıksa ya da yazılıda sormuş olsak 5. sınıf olmanız, 6. sınıf olmanız, hatta 7. sınıf olmanız hiç problem değil. Orada bile sorsak sınıftaki öğrencilerin yarısı sırf buradaki cümlelerden, anlatımdan dolayı bu soruyu okumaktan bile korkabilirler. Ama bakın şekli çizdiğimizde sorunun aslında ne kadar kolay olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu arada daha da zor soru tarzları illaki kitaplarda mevcut. Ama size tavsiyem her konunun özellikle temel bilgilerini, temel noktalarını iyi kavrayın ve bol bol kitap okursanız soruları çözmeniz o kadar kolay olacaktır arkadaşlar. Bu son soruyla da beraber bugünkü kesir problemleri soru çözüm dersimizi bitirmiş olalım arkadaşlar. Bir dahaki sefere tam canlı yayınlı bir şekilde dersimizi yaparız. Canlı yayında katılırsınız. Sohbet kısmından yazdıklarınıza birebir cevap vermeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla.
Umarım bir şeyler öğrenebilmişizdir. Bu dersimizde de bu konuyla alakalı sormak istediğiniz sorular olursa her zaman sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere çocuklar. Sizleri seviyorum.